Tamam. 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 Sağ ol, ono. Gözgen, gözgen. Kaçmakalın. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol, ono. Şahit. Görüyor, Görüyor musunuz? Ya gelin işte gelin. Basın gelin. Bağla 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 bağla. Niye erken durdunuz? Hadi. Ekrem İmamoğlu'nun şu anda posterini köprüye astık. Türkiye'ye selam ve saygılar. Ekrem İmamoğlu'na özgürlük. Açılayım de. Tamam, çok, çok. Ekrem İmamoğlu'na özgürlük, özgürlük istiyoruz. Ekrem İmamoğlu'na özgürlük. Erdoğan abi. Demokrasi için, demokrasi Hak için, özgürlük için, için adalet için, için buradayız. Ekrem İmamoğlu.